Merhaba arkadaşlar, Nazilli pazarındayım. Çilli begonya arıyordum biliyorsunuz. Yani bilmeyen arkadaşlarımız da vardır ama şimdi buldum, size göstereceğim. Her şey çok ucuz, çok. Aradığımız çilli begonyalar üç lira.
Begonyadan veriyor.
Bu farklı.
Haftaya alayım.
Şu güzellikleri.
Şu ne gider şu? O yirmi lira. Bu yirmi beş lira. Arada fark yok yani fazla. Katmerlisi.
Evet. üç lira sadece. Alacağım tabii. Kaktüsler de çok güzel. Çoğu var bende ama.
Uğramadan da gitmiyorum hiç. Alım almıyorum.
İki yıldır gelmeye çalışıyorum. Arada bakıyorum buraya. Çok güzel türler oluyor gerçekten. Sardunyalar muhteşem. Şöyle geçeyim. Fesleğenler, küpeliler. Ama tam mevsimi sardunyalar. Muhteşem. Şu güzelliği. Allah'ım. Çok güzel. Muhteşem. Maviş maviş.
Hayır, renk olmaz.
Öyle gidiyor.
Bu yıldız, sadece gülü bu. Bu, bu farkında olur değil mi? Olur.
Bu kadar arkadaşlar. Birkaç çeşit alıp eve gideceğim şimdi. Görüşürüz. Sevgiler. Eve geldik. Aslında bir yıldan fazladır aradığım, bakın çilli begonyamı aldım. Aynı zamanda bir de orada görmüştük videoda beraber. Bu kiraz begonya dedikleri, üstünde tomurcuğu da var. Onu da aldım. Kendime iki tane de yaprak güzeli aldım. Aslında beş tane bitkiyi on üç liraya aldım. Hani mutluluk bizim için bu kadar kolay ve ekonomik aslında istersek.
Pazarlara düzenli olarak gidiyorum fakat pandemiden dolayı gidemiyordum. Perşembe pazarı bana biraz uzak kalıyor çünkü. Hani dolmuşa vesaire de binmek istemiyorum. Ee, tabii ki her zaman gidemediğim için ama orada olduğunu öğrenince hemen gittim ve begonyalarımı aldım. Bunu birini kendime aldım. Birini de yine çok bu çilli begonyalardan, yani annelerimizin eski çilli begonyalarından arayan bir arkadaşım vardı. Zaten tanıyorsunuz onu, İmren arkadaşım. Kaktüs Bahçe'nin sahibi dostlar. Onun linkini de ekleyeceğiz buraya. Çok güzel bir kanalı var gerçekten. Birini de ona aldım kendisine. Bakalım şimdi dikeceğiz ama o gelince zaten benden alacaktır. Tabii ki isterse kargoyla da yollarım. Fark etmez ama o benden alacak. Umarım o da beğenir. Çok güzeller arkadaşlar. Gerçekten e, çok böyle hani annelerimizin çiçeği ya bu. Sanırım bize böyle çocukluğumuzu hatırlatıyor, annelerimizi hatırlatıyor, geçmişimizi hatırlatıyor. Bu yüzden çok arıyordum, çok istiyordum. Hatta annem buraya geldiğinde sordum. Senin dedim eskiden çilli begonyaların vardı, ne oldu dedim. Hani bana bulabilir misin dedim. İnanın o da bulamadı. Çünkü zaman içerisinde annelerimiz de uyanıklaştı artık. Tabii ki farklı bitkilere yöneldiler. Bu eski bitkiler sanırım biraz böyle unutulmaya da yüz tuttu. Ben tekrar yaşatmak istiyorum. Begonya bakımını da biliyorum çünkü yıllardır annem baktı, büyüttü. Yakın çevrem, arkadaşlarım, komşularım hepsi büyütüyor. Zaten bakımı çok kolay bir tür gerçekten. Bunları benim bölgem çok güneşli olduğu için ve bunlar da yakıcı güneşten hoşlanmadığı için atölyeye götüreceğim. Aslında orası için aldım. Çünkü benim hiç salon bitkim de yok. Aslında bunlar benim ilklerim. O yüzden dün böyle sev sev öldüm hani. Çok sevdim dün bunları. Kökleri biliyorsunuz ilk torfundan birazcık ayırıyorum. Kalitesiz bir torf olduğu için. Ben tüm bitkilerde bunu yapıyorum arkadaşlar. İncinmez, zaten kolay köklenen türler. Bakın çelikten üretilmiş. Bir tane çelik kesilmiş ve e, böylece büyütmüşler. Çiçek satan hanım da öyle söyledi. Bunlar eski begonyalar, biz üretiyoruz dedi. Çok da mutlu oldum. Birçok çeşit vardı tabii. Ama ben istediğimi aldım ve geldim. Yine haftaya da giderim. Sizin için detaylı video çekerim. Orada başka bir arkadaşımız daha var. Fatma diye bir arkadaşımız daha var. Onun yerine de gitmek istiyorum. Öncelikle hangisini kendime ayırsam <laughs> acaba? Küçüğü İmren'e vereyim. <laughs> Yok. Hangisini beğenirse onu alır. Tabii ki. Ama hani bu daha güzelmiş. Bunu İmren'e vereyim. Çünkü bu bakın direkt üst çelikten üretilmiş. Daha bol yapraklı. Bu kök çelikten üretilmiş. Daha az dekoratif o yüzden. Arkadaşlar kendime şöyle bir saksı ayarladım. Yeni saksı alacağım tabii ki.
Az budama da yapmak istiyorum. Yeni saksıları alacağım ama şimdilik bunun içinde gözlemleyeceğim. Toprağımı da çok güzel ayarladım. Şu şekilde e, bahçe toprağı, kokopit, e, içerisinde lav kırıkları var, pomza var. Yani elime ne geçtiyse bahçe toprağına karıştırdım. Aynı zamanda ben e, bu tarz bitkilerde torf kullanıyorum. Göstereyim. Aslında bu markayı hepiniz bilirsiniz. Klasman Torf. Ee, yaklaşık iki yıldır kullanıyorum. Aslında çok az miktarda kaktüs ve sukulent toprağımda da kullanıyorum. Bütün bitkilerimde kullanıyorum. Çok kaliteli bir torf. Klasman torf zaten bilirsiniz. Ee, bir hocamız, e, yine e, koleksiyoncu bir hocamız böyle satmıştı toplu olarak, ondan almıştık. Birçok miktar almıştım. Bu son artık torbam. Tekrar sordum ama gelmemiş. Yani o çok büyük miktarda alıyor ve istediğimiz kadar bize paketliyordu ama şu an satışı yok bildiğim kadarıyla. Fakat internette de satışları var. Klasman torf da kullanıyorum. Kestane toprağı da koydum. Yani elimde ne imkan varsa değerlendirdim. Güzel, hem havalı hem aslında e, yapışmayan, çamurlaşmayan, bakın lav taşları var. Güzel, e, nemini de çabuk kaybetmeyen güzel bir toprak elde ettim. Bir gün size bunun videosunu çekmek istiyorum. İnşallah kocaman olduğu halini çekmek istiyorum. Çok çok istiyorum. Bir kişi bile izlemese onun videosunu çekmek istiyorum. Begonyalar aşırı güneşten, yakıcı güneşten, aşırı böyle vıcık vıcık su içerisinde olmaktan hoşlanmıyor. Normalde bizim iklimimizde dış mekanda da bakılabilir. Dış mekanda da büyüten var, terasında, balkonunda. İç mekanda da büyüten var. Ben bir tanesini iç mekanda büyütmek istiyorum, denemek istiyorum. Çünkü orada tam böyle çok aydınlık bir ortam ama direkt güneş almıyor. Orada mutlu olacağını düşünüyorum. Bakalım. Bir de dostlar bu arada bu begonyama bir isim verdim. Ama ismini hiç kimseye söylemeyeceğim. Şimdi annem videoyu izleyince merak edecek, soracak ne koydun ne koydun ismini diye. Söylemeyeceğim hiç kimseye, inanın. Buna bir isim verdim. Çok özel bir isim koydum ama asla kimseye söylemeyeceğim. O yüzden <laughs> bakın şu an kameraman arkadaş bile bana bakıyor. Söylemeyeceğim. Kimseye söylemeyeceğim yani. Bunun bir adı var. Bende. Adı bende saklı. İmre'ninkinin de adını Sidelya koyalım. Oy oy nasıl güzel bir kız o. Bu saksıyla götürür diye, hani arabayla geliyor çünkü onun aracı var. Bu saksıyla götürür diye bu saksıya dikmek istedim. Ama isterse istediğini alabilir tabii fidenin.
Vallahi ona güzelini seçtim. <laughs> Fakat sormayı unuttum. Acaba kiraz begonya istiyor muydu? Eğer isterse yine alırım. Gideceğim zaten haftaya pazara. Ama o oraya gitmeyeceğim. Başka yere gideceğim ama umarım vardır. Buluruz yani. Olmadı benimkinin çeliğini keseriz. Zaten üretimi çok kolay. Çelik kesiyorsunuz. Nemli toprağa dikiyorsunuz. Kokopitte köklenebilir, vermikülitte, perlitte, suda, her şeyde köklenebilir. Begonya bakımı hem kolay hem zahmetsiz hem de bence hatırası olan bitkiler. Begonyalara karşı inanılmaz bir ilgim hep vardı ama ortamım yoktu. Artık e, ortamım da var. İlgimle beraber birleşince <laughs> umarım her yeri begonya doldurmam. <laughs> Emine'nin kızına da bakın yeni kökler çıkmış. İmre'nin kızına da şu şekilde bir budama yapayım. Çok güzel kökleri. Şöyle. Umarım büyütürüm. Umarım öldürmem İmren gelene kadar gelirse eğer ona çaktırmadan başka alır dikerim. <laughs> Ama öldüreceğimi düşünmüyorum. Çünkü annem yıllarca baktı. Çocukluğumuzdan beri bizim evimizde hep begonyalar vardı. Tabii şimdi çok güzel çeşitleri çıktı. Orex begonyalar falan muhteşem arkadaşlar. Yani kendime yeni bir tür arayışına girdiğimde kendimi begonyalar içerisinde buldum. Çünkü çok özel olduklarını düşünüyorum. Hatıralarımız olduğunu düşünüyorum. Özellikle bizim yaş grubunun hani böyle kırklı yaş gruplarının daha özel anıları olduğunu düşünüyorum. Bu kiraz begonyamı da buna dikeceğim. Bunu da büyüsün istiyorum. Dekoratif olduğunu düşünüyorum. Saksımın altı delik. Aynı zamanda yapraktan da üretilebiliyor. Yani bu yaprağı kopardım ama dikip dikince büyüyecek. Biraz yaprak solmuş, cansız görünüyor ama büyüme şansı var. Çok uzun sürüyor. Yapraktan üretim gerçekten çok uzun sürüyor. Ee, hani çelikten üretim daha kolay. O yüzden e, ben çelikten üretirim. Umarım o noktaya gelebilirim. Bu videoyu hatırlarız umarım. Böyle devasal boyutta büyür ve çok severiz. Ama büyüteceğim arkadaşlar. Begonyaları toplamak istiyorum. Gördünüz zaten pazarda çok fazla begonya çeşidi vardı ve çok ucuz. Hani daha ucuz. Tabii özel türleri de var. Çok pahalı. Onlardan da istiyorum. Onlar artık zengin olunca bunlar <laughs> biraz daha şu an ekonomik durumumuza göre.
Bunu da güzelce sıkılaştırdım kök kısmını. Zaten toprak suyu aldıkça da inecek. Şeker, bu da kiraz begonya. Çiçekleri hemen hemen aynı. Bu da aynı boyutlarda büyüyor. Yani şu ikisi benim oldu. Ee, yeni evimize gidecekler ve yeni ortamlarına alışacaklar. Dediğim gibi iç mekanda denemeyi düşünüyorum birini, birini balkonda. Ee, İmre'ninkini de bal- o balkona götürmem lazım ya da kendi alt balkonumu almam lazım. Çünkü benim gölge problemim var. Yani hani Allah güneşi eksik etmesin. Ee, ama e, gerçekten bölgem çok güneşli biliyorsunuz. Bu torfları arkadaşlar ben atıyorum biliyorsunuz. Hiçbir bitkime karıştırmıyorum asla. Bakteri olur, bir şey olur. Gerek yok, ihtiyacımız yok bir avuç toprak için risk almaya. Bu yaprağı güzelleri de ben geçen senede, ondan önceki senede büyüttüm. Hatta Instagram sayfamda var. Fakat bir arkadaşım gelmişti, çok beğenmişti. Ona verdim. Bayağı da büyümüştü. Çok çabuk büyüyor biliyorsunuz zaten. E, o zaman pazar günü, yani pazarın olduğu bir gün değildi. Gidip seçemedik ama benimkileri aldı. Çok da mutlu oldum. Bunları yeniden büyüteceğim ben. Soğuğa dayanıklı değiller. O yüzden e, kışın e, çok böyle hani eksilere vesaire düşerse, ısı çok düşerse zaten e, içeri alırım. Artık veya daha korunaklı bir bölgeye alırım. Çok güzeller arkadaşlar. Aşırı güneş aldığı zaman bu renk ve formunu koruyamıyor. Yapraklar yanıyor, hassaslar. Bu yüzden aydınlık, bol havalı, bol oksijenli, keyifli bir yerde çok güzel büyüyecekler. Şu yaprak yıpranmış, alayım onu. Daha rahat büyüsün. Bu saksı aslında içinde çok aşırı toprak yok şu anda. Ama zaten çok hızlı büyüyecek. Beraber gözlemleriz yine. Çok hızlı büyüyeceği için bu saksımı aldım. Yine aynı bahçe toprağım karışık. Her şartta yaşayabiliyorlar. Bakımları hemen hemen birbirine çok yakın, aynı gibi. Begonyalar ve yaprağı güzeller. Aynı, hemen hemen ortamları aynı olmalı. Toprakları kurudukça sulayacağım. Su içerisinde yüzdürmeyeceğim ama o nemi de sağlamasını, e, nem oranını da ayarlayacağım. Gözlemleyip sizinle de paylaşacağım. Geçen yıl büyüttüm zaten, kocaman olmuştu. Pazarda çok uygun olduğunu bildiğim için bunlar iki lira arkadaşlar. Begonyalar üç liraydı orada. Çok detaylı çekim yapamadım. Çok kalabalıktı. Pandemi dolayısıyla o kalabalığın içerisinde olmak da beni rahatsız etti. O yüzden ancak küçük bir çekim yapabildim ama e, umarım beğenirsiniz. Böylece e, kaktüs bahçenin çiçeği de burada. Şimdilik misafir kalacak.
Arkadaşım gelip alacak. Bunlar da bizim diğer evimize gidecekler. Mutlu mesut umarım yaşayacaklar. Sizinle de paylaşacağız dostlar. Böyle küçücük dokunuşlarla, küçücük paralarla bile kendimizi mutlu edebiliyoruz. Kendinize bir çiçek alın. Ee, bakın iki lira, üç lira. Ee, İnanın çok büyük bir mutluluk. Çok seviyorum. Kimseden de çiçek beklemiyorum. Eşlerimizden, çocuklarımızdan çiçek beklemeye de gerek yok. Biz kendimiz zaten kendimize yeten insanlarız ve alabiliriz çiçeğimizi. Dünden beri sevdim. Çok da mutlu oldum. Çok da keyifliyim. Umarım keyifle büyütürüz. Ee, herhangi bir sorunuz, yorumunuz, öneriniz olursa eğer bana yorumlar kısmında yazarsanız çok mutlu olurum dostlar. Hepinize sevgiler.